Merhabalar, bugün sizlere avcılık hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Avcılık, yararlı hayvansal ürünleri elde etmek, mahsullere, hayvanlara, kümes hayvanlarına zarar veren veya hastalık yayan zararlıları ve rahatsız edici hayvanları ortadan kaldırmak için veya aşırı nüfus ve istilacı türlere karşı ekolojik koruma için yapılır. Hobi olarak avlanan türler genellikle memeliler ve kuşlardır. Ava katılan bir kişi avcıdır. Avlanmak için kullanılan doğal bir alana av alanı denir ve bir avın düzenlenmesine veya av rezervinin yönetilmesine yardımcı olan deneyimli bir avcı av bekçisi olarak bilinir. Avcılık, ekonomistler tarafından ormancılık, tarım ve balıkçılığın yanı sıra birincil üretimin bir parçası olarak sınıflandırıldı. Balinalar ve yüzgeç ayaklılar gibi deniz memeleri de hem eğlence hem de ticari olarak avlanmanın hedefidir ve genellikle bu tür uygulamaların ahlakı, etiği ve yasallığı konusunda ateşli tartışmalar vardır. Ancak bu esasen öyle olmasına rağmen yaygın olarak kabul edilir ve genellikle bir avcının biçimi olarak sınıflandırılmaz. Yaban hayatı fotoğrafçılığında, kuş gözlemciliğinde veya hayvanların sakinleştirilmesini veya etiketlenmesini içeren bilimsel araştırma faaliyetlerinde olduğu gibi. Onları öldürme niyeti olmaksızın hayvanları takip etmek için avlanmak, hala yeşil avcılık olarak adlandırılsa da avlanma olarak kabul edilmez. Böcekleri ve diğer eklem bacaklıları ganimet olarak toplamak, bitki ve mantarları aramak veya toplamak için ağ veya tuzak uygulamaları da avcılık olarak kabul edilmez. Tuzak kurma avcılık yöntemlerinden biridir. İnsanlar tuzakla vahşi hayvanları etleri ve kürkleri için bazen de zarar vermelerini önlemek ya da bilimsel araştırmalar yapmak için yakalarlar. Bir tuzak çeşidi bir yay ile ilmekten oluşur. Esnek bir dal yay görevi görebilir. İlmek telden yapılır ve dal tetik görevini görecek bir iple aşağıya çekilerek bağlanır. Av tuzla kaplanan ipi kemirdiği zaman ipin kopmasıyla yay fırlar, avı saran ilmek sıkışarak hayvanı havaya kaldırır. Kuşları yakalamada giderek daralan ağdan tüneller de kullanılır. Kuşlar ağın geniş ağzına sürülür ya da yemle çekilir ve dar ağzında yakalanır. Canlı yakalama ve avı etiketleme yöntemiyle hayvanlara ilişkin çok değerli bilgiler edinilmektedir. Hayvan etiketlendikten sonra salınır, yeniden yakalandığı zaman nereden nereye göç ettiği anlaşılır. Kartal ile avcılık, küçük iken yakalanan ve av için eğitilen alıcı kuşlar ile yapılan avcılığı ifade eder. Günümüzde azalmasına rağmen Orta Asya'da Kırgız ve Kazak halkları devam ettirmektedir. Selçuklu ve Osmanlıların da uyguladığı yöntem Türkiye'de unutulmuştur. Yalnızca Karadeniz bölgesinde atmaca ile avlanma sürdürülmektedir. Bugün birçok bölgede büyük hayvanların avı sıkı denetim altına alınmıştır. Örneğin ancak yaşadıkları denetimli bölgede sayıları çok artarsa fillerin avlanmasına izin verilmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.